Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açım videosuyla beraberiz. Evet, bugün şöyle kutularımıza gelelim. iki yüz tane saldırı sandığımız var beyler. yirmi tane de görünüş sandığımız var. İlk önce şu saldırıdan başlayalım bakalım. Bak, hediye kutumuzda yer var. Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Abdestimizi, gusülümüzü aldık geldik. İnşallah güzel şeyler çıkaracağız. Ben umuyorum güzel şeyler çıkacak. Yani bu kadardan da çıkaramazsak bilemeyeceğim artık. Evet, tiker gene dövmelerimiz her zamanki gibi aynı şeyde çıkıyor böyle. İlk on taneden silah dahi çıkmadı beyler. Ivanov. Ulan bunun karakteri yok. Ben ne yapayım onu ya? Tomita. Tamam, o geldi. İşimize yarayacak şeyler çıkması lazım. Buradan da bir ateş barut şeysini istiyoruz. Ee, ekipmanını. Özel versiyonu. Pedro Gomez tam yedi gün. İyi. Allah bereket versin yani, ne diyelim şimdi. Beyler bu arada bir önceki videoya gitmek için şuradaki yuvarlağa tıklayabilirsiniz. Oradan gidebilirsiniz yani videomuza. Ondan sonra açıyoruz açıyoruz çıkmıyor. Açıyoruz açıyoruz çıkmıyor. Şimdi bu bizde değil yani sorun. Her şeyi kaldırdılar. S L'nin gücünü düşürdüler. Biz neyle oynayacağız? Sadece H K ile mi oynayalım yani? H K ile de bir yere kadar. Bir ulti çıkaralım dedik ya. Ama çıkmıyor. Lanet olsun. Şu altı tane de açayım, kamp değişeceğim. Evet. <clears throat> Tamam, bir kamp değişelim hemen. Şöyle boş kamplara beyler. Şafak daha demin oradaydık herhalde ya. Tüh, gene aynı yere girdik. Olsun. Bir on tane daha açar gene çıkarız. Çıkması lazım bu sefer ya. Bundan çıkmazsa artık bilemiyorum. O gün arkadaşa açtım, kırk gün çıktı. kırk yedi gün kaç gün çıktı lan. Hatta öyle bir video vardı yani. Burada kanala atmıştım. Ulan haydi koruma artık. Zaytsev, Zaytsev ne yapacağım ben ya? Şu dokuzu açayım da. Buradan da yüz bin K P çıkmasını istiyorum. İstiyoruz sadece, bakalım çıkacak mı? Çıkmaya da bilir yani. Güvenemiyorum.
Evet. <clears throat> Sesim Sesim şey oldu ya. Tüh, onu açmasa gir ya. Kamp değiş. Pençeye girelim hemen. Burada da bir kişi varmış bak. Boş kamplara gireceksin ki çıksın diyorlar ha, nerede? Oğlum daha hiç çıkmadı lan. Allah Allah. Ne biçim iş yapıyorsunuz ya? P S Z A T. Kullanıyor mu? Kullanmıyorum herhalde ya onu, aynen. Kullanmıyoruz ki. Bu setler de gereksiz. Onları da kullanmıyorum. Yani Pedro kullanıyorum. Matt Bakır kullanmıyoruz. Ivanov, Angelo, Matt Bakır, Hamada ve bilmem bilmem ney. Şöyle makro açayım bir dakika. Yoruluyor insan ya. Böyle en azından <laughs> yorucu olmaz. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ben inanıyorum. Başaracağız. Başaracağız lan bunu. Abi sadece dövme çıkıyor ya. Allah Allah. Dur şöyle bir envanter envanter bir şeyler gezelim dur. Nakit V I P'ye girelim. Allah'ım ya Rabbim ya. Buradan ne alsak ki ya? Amazon'u mu alsam? Türk e, E T S L kullanmıyorum. Bu var. Bu bir işe yaramıyor. Hangisini kullansak alsak? Tab on beşte kullan. Ben bu da kötü ya. Tab on beş mi alsam lan? Yok lan, Tab on beşte kötü. Kurt akını. Şunlardan birini mi alayım ya? Amazon. Şunu mu alayım ya? Hangisini alsam vallahi çok kararsız kaldım bak şimdi. Bence şu mavi alalım ya. Pompalıyı zaten kullanmıyoruz. Al hadi lan al.
Buradan da Long Claw mı? P Qual Long Claw al ya. Buradan da Zaitsev. Buradan da Buradan da M beş yüz al ya. M beş yüz seviyorum ben. Şu evreni. Buradan da bunu alalım. Et beş bin. Bunun tanıtımını yapmıştık hatta beyler. Şöyle çıkalım. üç beş gezelim. Bir daha başlayalım bakalım. Abi üç günlük çıksın artık ya.
Hey, wake up. Hey, wake up.
Lan pokalemeyin. Biri sizi dürt. Biri sizi dürt. Aha on gün ultimate. Oh be. Çık kamp değiştir. Kamp kamp kamp. Bir dakika beyler. Şu kampa geri koysun. Ben de şu T S'de sesimi açayım. Kapatmıştım.
Sound microphone activated.
Buyurun. Genç. Kanka videodayım da.
Kaynananı sikerim.
Lan sus geri zekalı. <laughs> Aptal.
Ne videosu çekiyorsun?
Mal envanter şey kutu açım videosu. Aptal. <laughs> Geri zekalı.
Dünya afet kalma günü anasını satayım sanki ya. Herkese baksana, herkese bak anasını.
T S'de beş altı kişi var. Hepsi A F K. Oğlum muhabbetli bir şekilde açalım diyecektim. E siz de A F K'ydınız. Şimdi bir gelir söver diye.
Sesim geliyor değil mi benim?
Geliyor geliyor. Bir.
Oğlum bir lag oluyorum, görmen lazım abi, yok böyle bir şey ya. Ama camiden çeksem daha az lag olurum ha.
Oğlum on gün ultimate çıktı, daha çıkmıyor. yüz tane kaldı.
Kaç tane kaldı?
yüz.
Kamp değiştir bir daha.
Öyle yapıyorum kanka zaten de.
Kamp değiştir bak, acı böyle yap bak. Kamp değiştir yirmi beş tane aç. Bir tane kamp değiştir yirmi beş tane, öyle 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 iyiyse çıkarırsın.
Tamam.
Oğlum ben yirmi kutudan kaç günlük çıkarmıştım var anasını satayım. İlk açtığım zaman, tamam mı? Acemi şansı.
Oğlum ya ilk zamanlar güzel çıkıyordu da.
Bir de abdest taze o zamanlar. Bir de ilk zamanlar abdest taze.
Abi bu ulti ilk çıktığı zamanlar K P L bir alsaydım. O zaman aha yirmi gün ulti valla. Uhu, ilk açışta.
Formation.
Baby. Hemen bir kamp değiştireyim durun. otuz gün Maintenance gençler, gençler.
<laughs>
Abi S L bak ben var ya bir nakit çekmeyi falan düşünmüyordum böyle. Harbi diyorum bak, yemin olsun.
Oğlum S L tek atmasaydı zaten ultiye gerek yoktu ki abi.
Bu aynen bak. Abi S L'yi düşürmeselerdi harbiden hiç düşünmüyordum yani. Zaten S L'nin günü bitince çekecektim o zaman. E, S L'yi de şey yapınca yani mecburen böyle yaptık artık. Diğer elvericilerden bir farkı yok abi.
Değil mi?
Var lan var. Yine var.
Ya sus abi.
Farkı var.
O da tek atmıyor, o da tek atmıyor.
Abi sadece kafaya tek atmıyor ya. E, e sen hep body atıyorsun.
Ya işte.
Kafa attığın yok ki.
Ya sus ya.
<laughs> Senin açından güzel.
Tabi.
Oğlum H K M C bak kullan bak, benim tavsiyem sana.
Ama ben kullanıyorum H K'yı zaten.
Çok dehşet ya.
Abi H K'da yani şimdi her yerde kullanılmıyor aga. Oğlum ben niye yavaş açmaya başladım bunu ya? Dur makroyu aç.
H K her şeyde kullanılmıyor mu?
Yani kardeşim öyle değil, anlamadım.
Ulan oğlum H K'yı kullanma, kullanamayacağım bir yer söyle bana.
Ya oğlum bak. Tümseklerde mümseklerde ya, öyle diyorum. Dur yirmi beş tane açtım çıkayım.
E, eğil oğlum. Eğil.
Ya yok aga. Laksın, laksın. Orta girelim.
Düzelmesi lazım İbo.
Düzeldi.
Abi sıçacağım bu lagını, tövbe yarabbim ya. Deliriyorum ya. Ulan o kadar para verelim bir de lag olalım.
Oo, on gün daha ulti.
Şuraya bak.
Oba. kırk, kırk, kırk gün ultimiz oldu gençler.
Evet, Mation İbo.
Evet, gördüğünüz gibi sunucu altıya girelim bir de.
<laughs> Sunucularda açıyor reis.
Yok lan, kafes şeysinde açıyordum. Aha bak burada da boş, burası da boşmuş. Ondan sonra Mation. Evet. Aferin size.
Ah ahan ah ahan ahan sıçtı.
Aferin size.
Evet tamam, ben şeyi anladım da.
Abi bir sürü dövme çıkıyor ya. Heh, söyle.
Ee, şeyi anladım tamam. Evet, anladım eyvallah. Ulan adam hem V X bir atıyor.
Laksın kanka, anlamadım. Neyi anladın ya? Neyi anladın? Anlayamadım ben. <laughs>
Diyorum ki bu.
Heh.
Şeyi anladım tamam eyvallah. El ve S'lerin düşmesini anladım. Kabulüm. V X biri hem kendiniz dağıtıyorsunuz hem de düşürüyorsunuz anasını satayım. O nasıl bir şey lan?
Ya aynen. O da da şey. Doğru bak lan, çok iyi yere değindin.
Bizim Burcu Reis V X bir ile oynuyordu.
Aynen. V X P Pro oğlum o.
Şimdi de oynuyor ama.
Ha aynen, gel şimdi de oynuyor, doğru.
Onun, onun sıkıntı yok.
<laughs> Dur bir kamp değişelim.
<laughs>
Barut uğurluydu.
Oğlum sende atış barutun seti var mı?
Yok kanka ya, bir yirmi bir tane almıştım. Gene çıkmadı.
Karakter var mı?
Var.
Kaç günlük?
yedişer gün. Bir de on beş günlük şey gönderecek. Wolf. Bak.
Nasıl gönderiyor abi bu ya?
Oğlum Oğlum harcama yapınca işte ya.
Setleriyle beraber göndersin bari low'lar.
Ya bilmiyorum. Karakteri gönderecek herhalde sadece.
Vallahi bu ay bayağı çektim ben ya. Kaç kırk gün oldu değil mi benim ulti ya? La lag oldu lan bir.
Aynen de lagım aynen biliyorum oğlum. Oyundaki M S'ye bakarak söylüyorum sana, cevap veriyorum. <laughs> Abi dün de böyle oldum. Bir hafta sonu var anasını satayım, çıldırdım ya.
Son yirmi iki. Şu kutuları açalım biraz ya. Bak. S L'nin gücü düştü ya, kesin S L çıkar ha.
Yok lan S L yine zor çıkar.
Çıkmaz zaten. Şunu da açalım. Son yirmi lan. Bir şey çıkmayacak gibi mi geliyor da.
Baş çıkacak baş.
Abi iki yüz tane açtım ya. iki yüz taneden kırk gün ne, nedir ya? Aha on gün daha çıktı valla. elli gün. İyi iyi, moralim yerine geldi. Kim yazıyor lan alttan? Şu makroyu bir daha açalım ya.
Baksam mı diye düşünüyordum ve bak.
Ya Furkan yazdı. Ya Ayhan yazdı.
Şimdi ulti çıkmaz mı? elli gün oldu bu.
Aynen. Kim yazmış alttan?
Ayhan Ayhan.
Ha, elli gün ulti. elli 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 gün ulti.
kırk dokuz artı bir.
Aynen.
kırk sekiz artı iki. kırk yedi artı üç. kırk altı artı dört.
yirmi beş artı yirmi beş.
Böyle var ya, makroya bir aldım. Makro değil mi yani? Seri A, seri B.
Son iki tane. Aha on gün daha çıktı valla. Yemin olsun on gün daha çıktı. <laughs>
Abdest abi. Tabi.
Vallahi yemin olsun alıp geldim. Allah çarpsın aldım geldim. Hemen bozulmasın diye hemen oturdum bilgisayarın başına. <laughs> Evet kanka, o yüz bin K P'de şans kutusundan çıkardık.
Olmazsa bilgisayarın başında
iki aylık ultimiz oldu. Aha arda arda lan.
Aa, hayırlı uğurlu olsun canım.
Oğlum iki tane yüz bin K P çıkardım.
Bak işte gençler. Gençler bakın abdestin yararları.
Yani abdest şart beyler.
Yani aynen.
Abdestsiz gezmeyin. Günah. bir milyon altın. Oh. Aferin size. Aferin size.
Aha aha.
Beyler bundan sonra ee, her cumartesi Allah izin verirse alım yapacağız klanımıza. Artı on altı yaş. Çift set olması lazım zaten. Ve yani cıvımayacak. Karak kişiliği oturmuş yerine. Böyle kişilerden yani.
Dur ben söyleyeyim. Dur.
Aynen.
Yani T S'de boş yapmayacak. Boş konuşmayacak. Ondan sonra öyle olgun davranacak. Yaşının adamı olacak.
Aynen aynen. Çocuk on yedi yaşında ama on iki yaşındaki çocuktan farkı yok.
Oyun falan onları konuşuruz zaten.
Yani bu gibi olmayacak yani beyler. Anlaşıldı mı? Biz ya mesela bu cumartesi gün, lafını kestim bir dakika.
De bu.
Bu cumartesi günü alım yapacaktık. İnternetim kesildiği için ben yoktum. Arkadaşlarımla bir iş çıktı. Yapamadık yani. Yani Allah izin verirse her cumartesi yapacağız yani. Demek ki nasip değilmiş. Vardır bunda da bir hayır deyip kutularımızı açıyoruz gene. Güçlü kullanıcı çıktı bir tane. Diyeceğim şey varsa de. Hediye kutunda boş yer yok diyor ya.
Ha, buradan birilerine selam yollayayım.
Söyle.
Realize Cemal'in şeyine. Ee,
<laughs> Ne?
diyeyim mi?
De de.
<laughs> Anasını.
La yok öyle deme. Dur.
Yok yok, çok fena kaşınıyor o.
Ya dur kanka bak. Biz adam olmayana düşman olmayız. Ben bunu diyorum sana kısaca.
Yok yok. Bugün video aldı, tamam mı? ikiye bir geliyorlar. E, ateş barut var. Aldılar her neyse, beni yendiler. Ona abonelik kanalında paylaşsın. Ben ona çok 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 selam söylüyorum. Aşırı çok. Yani ancak kendi çapında o şey olur. Hani diyeceklerim bu kadar.
Ama
Selim zaten adamın dibi onu ya. Ona laf yok.
ya yaşının şeysi değil çocuk yani, daha on iki on üç yaşında çocuk gelmiş bize burada laf yapıyor.
<laughs> Bana şey diyor, ergen diyor bana. <laughs> Daha kendisi ergenliğe girmemiş.
Ulan yanımızda, yanımızda yanımızda büyüdü. Daha gelmiş bize burada laf yapıyor yani. Ama neyse boş verin.
Ulan T S'de diyordum Murat abi yiyeyim şeyini.
Ha, İbo abi, İbo abi. Yanımdan ayrılmıyordu. Neyse beyler. Bir önceki videoya gitmek için şuradaki yuvarlaya tıklayıp gidebilirsiniz.
<laughs> Sağ üst.
Evet. Videomuza like ve yorum atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Uh, yeah, yeah. This the time I think I'll find a way. Find a way. Uh, I told my mama I'll be on the way. Yeah, you probably.